Bir zamanlar küçük bir köyde meraklı ve haylaz bir çoban çocuğu yaşarmış. Adı Ali'ymiş. Ali'nin her gün köyün yakınındaki yemyeşil bir tepede köylülerin koyunlarını otlatma görevi varmış. Ancak Ali bu işi çok sıkıcı bulurmuş. Her gün aynı tepede, aynı koyunlarla vakit geçirmek ona göre değilmiş. Bir gün Ali köydeki insanları eğlendirmek için bir oyun oynamaya karar vermiş. Koyunların yanında dururken birden bağırmaya başlamış. "Kurt, kurt, yardım edin!" Köylüler hemen Ali'nin yardımına koşmuşlar ama tepedeki çobana ulaştıklarında herhangi bir kurt görememişler. Ali bu durumdan çok eğlenmiş ve köylülerin telaşlı yüz ifadelerine gülmekten kendini alamamış. Köylüler ise Ali'ye kızgın bir şekilde uyarılarda bulunmuşlar. "Bir daha böyle bir şaka yaparsan sana kimse inanmaz" diye tembihlemişler. Ancak Ali bu uyarıyı ciddiye almamış. Birkaç gün sonra Ali yine can sıkıntısından kurtulmak için aynı şakayı yapmaya karar vermiş. Yine bağırmış, "Kurt, kurt, yardım edin!" Ve yine köylüler koşarak tepenin üstüne çıkmışlar. Ama yine de hiçbir kurt görememişler. Bu sefer köylüler çok daha sinirlenmiş ve Ali'ye sert bir şekilde kızıp tepeden aşağı inmişler. Ertesi gün gerçekten de bir kurt sürüsü koyunların arasına dalmış. Ali korku ve telaş içinde yine bağırmış. "Kurt, kurt, lütfen yardım edin." Ama bu sefer köylüler onun yalan söylediğini düşünerek tepki göstermemişler. Ali'nin sesini duyan köylüler yine aynı şakayı yapıyor, bu sefer bizi kandıramaz diye düşünmüşler ve hiçbir şey yapmamışlar. Sonunda kurtlar koyunların birçoğunu parçalamış ve Ali ne yapacağını bilemez bir halde kalmış. O gün Ali yalan söylemenin ve insanların güvenini kaybetmenin ne kadar ciddi sonuçlara yol açabileceğini acı bir şekilde öğrenmiş. Masalın sonunda köylüler kaybettikleri koyunlar için üzgün olsalar da Ali'ye bir ders vermek için onu affetmişler. Ali ise bundan sonra hiçbir zaman yalan söylememeye ve sorumluluklarını ciddiye almaya karar vermiş. Böylece hem Ali hem de köylüler için önemli bir ders olmuş bu olay. Ali bu olaydan sonra uzun süre kendini kötü hissetmiş. Her gün koyunları otlatırken kaybettiği koyunları düşünüp üzülüyormuş. Köylülerin güvenini tekrar kazanmak için ne yapabileceğini düşünürken köyün yaşlı bilgesi Hasan amcanın yanına gitmeye karar vermiş. Hasan amca köydeki herkes tarafından saygı gören, bilge ve iyi kalpli bir adamdı.
Ali olan biteni anlatmış ve Hasan amcadan yardım istemiş. Hasan amca Ali'ye dikkatle dinledikten sonra herkes hata yapabilir. Önemli olan bu hatalardan ders alıp daha iyi bir insan olmaktır demiş ve Ali'ye bir teklifte bulunmuş. Köylülerin kaybettiği koyunları telafi etmek için onlara yardım etmeli ve güvenlerini tekrar kazanmalısın. Bunu yapmak için hem çalışkan olmalı hem de dürüst davranmalısın. Ali, Hasan amcanın önerisini kabul etmiş ve hemen işe koyulmuş. Her gün sabahın erken saatlerinde kalkıp köylülerin tarlalarında çalışmaya başlamış. Hasat zamanında köylülere yardım ederken aynı zamanda koyunları otlatmaya devam etmiş. Günler geçtikçe Ali'nin çalışkanlığı ve dürüstlüğü köylülerin dikkatini çekmeye başlamış. Bir gün köyde büyük bir yangın çıkmış. Ali köylülere yangını söndürmekte yardımcı olmuş ve birçok evin kurtarılmasını sağlamış. Köylüler Ali'nin bu cesur davranışını takdir etmişler ve ona karşı olan tutumlarını değiştirmişler. Zamanla Ali'nin yalnızca çalışkan ve dürüst biri olduğunu değil, aynı zamanda cesur ve yardımsever biri olduğunu da görmüşler. Köylüler Ali'yi affetmiş ve ona tekrar güvenmeye başlamışlar. Ali ise bu olayların ona öğrettiği dersleri asla unutmamış. Böylece Ali yalan söylemenin ve güveni kötüye kullanmanın sonuçlarını ağır bir şekilde öğrenmiş. Ama aynı zamanda hatalarından ders alarak daha iyi bir insan olmanın mümkün olduğunu da göstermiş. Ali artık sadece bir çoban çocuğu değil, aynı zamanda köyün sevilen ve saygı duyulan bir üyesi haline gelmiş. Masalımız burada sona eriyor. Ali'nin hikayesi bize hatalarımızdan ders almanın ve ikinci bir şansı en iyi şekilde değerlendirmenin önemini hatırlatıyor. Her zaman dürüst olmalı ve insanların güvenini kazanmak için çaba göstermeliyiz. Ve unutmayın, herkes hata yapabilir. Önemli olan bu hatalardan ders çıkarmak ve daha iyi bir insan olmaya çalışmaktır.